Bunu da köpeği de yaptırdı. Bir dahaki oraya yaptıracak. Bebelerini oraya. Yaptırdı, şimdi eve gidiyor. Ya bu köpeğin ne kadar dayanılmaz sesi vardı.
Hı?
Neden? Çünkü 5 dakika.
Ne?
Her gün 5 dakika bile değil. 3 dakika çıkartıyor.
Hı. Hı.
Çocuk parkına sıçtırıyor, geliyor. Daha önce hep buraya sıçtırıyordu.
Sevemiyorsun köpek. Köpek pisler.
Dün karakoldaydık.
Hı.
Karakolda anlattım. Bunları saldırttı bana ısırmak için falan. İşte işlem. Hala köpekleriyle birisini saldırıp
Bu köpekleri bırakmaz mı anam?
öldürmesine hiçbir engel yok.
Ne yapacak yok?
Ondan sonra kim yaptı? Köpek yaptı. Köpek.
Yok edecek mi köpekleri?
Köpek. Adam elinde tasmayla ikisini var benim boynuma saldırttı ve zor önleyebildim. Boynumu ısırmasından.
Onun gibi köpekleri var.
Zor önledim, zor. Boynumu ısırmasın diye böyle çektim. Burayı ısırdı sonra o köpek. Buramı ısırdı. Zor çektim, zor. Boynuma gidiyordu ikisi de. Bir daha duymadım.
Küçük köpeğiymiş onun.
Küçük köpeği gösteriş için küçük köpek.
Büyük köpek yok dedi demin.
Büyük köpek tonlarca var bunların. Burada saldırdılar bana. Tamam mı? İlk davada işte. Ondan sonra biz içeri kaçtık. Toplandılar buraya. Hayatımda o kadar köpek görmedim. Kocaman kocaman siyah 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 siyah. İstedikleri zaman çıkarıyorlar. Bak nasıl orayı bir gün belki 70-80 pislikle doldurmuştular. Çünkü oraya toplayacaksa akşam bu Fuat öğretmenleri yürüyüşe, protesto yürüyüşüne, neymiş maaşmış. Sonra kocaman bir otobüs geçti buradan. Tamam mı? Evet, otobüsün peşinden o geçiyor buradan. Telefon elinde.
Neymiş?
Ha?
Neyine gösterecek ki pisliği mi?
Hayır ama otobüs geldi ya, konuşma yapacak. Gece bu. Ondan sonra Otobüs orada durdu. Birisi çıktı konuşma öyle ama nasıl sesli. Her tarafı inletiyor. Ezan okudu susmuyor, tamam mı? Ezan okudu susmuyor. Ben de açtım kapıyı, bağırdım. Ulan dedim ezan okuyor ben. Atatürk'ü, CHP'yi siz mi kurtaracaksınız ben? Böyle bu halde. Bağırıyorum burada. Çoğu dağıldı ha. Hepsi o pisliğin üstünde duruyordu. Öfkeli öfkeli yapıyor insan. Sonra yürüyüşe başladılar. O otobüsün peşinden buradan aşağı. Fuat geri gelmedi. Kesinlikle oydu yani. Ne dedim duymadım.
Pislikleri niye yapmışlar orada diyor.
Ana söylüyorum ya sana, orayı kaynatmışlar, basacak yer yoktu. Çünkü geceleyin, ben gündüz çektim onu. Geceleyin oraya toplayacaktı bütün bu öğretmenleriyle yürüyüşe çıkacak. Çoğu ihtiyar ama ya. Kim bilir bazıları hastalık kapmıştır ya. Orada bekletti onları. Bir saat, 2 saat bekletti, otobüsü bekliyorlar. Gelecek konuşma yapsın. Yürüyüş başlayacak. Anladın mı?
Ne konuşması?
Ben ne bileyim, maaş bir şeydi ya bu öğretmenler için. Ama orada bekletti. Hepsini orada bekletti. Tam şu turnikede. Abarttım yani. Önce burada parktaydılar. Zaten burada parkta da doluydu pislik. Ondan sonra turnikeye geçtiler. Herhalde otobüsü bekleyecekler. 15-20 dakika beklediler yani. Abartmayayım ama 20 dakika olduğu kesin. Şurada pisliklerin üstünde bekletiyorum gidecek. Sonra yürüyüşe başlayacaklar.